Bana bak. Senin ne işin vardı Fırat'ın odasında?
Baba ben burada çalışıyorum.
Burada mı çalışıyorsun? Ne zamandan beri?
Baba hani demiştim ya iş buldum diye. Bir şirketin duvarına resim yapıyorum.
O şirketin Fırat Bey'in şirketi olduğunu niye söylemedin bana?
Bilmiyordum ki baba. Ben başta Fırat Bey'in kim olduğunu bile bilmiyordum.
Yalan söyleme bana.
Baba yemin ederim bilmiyordum. Ta ki annem karşısına geçip kızana kadar birileri çekmiş videoya, onu izlediğimde anladım her şeyi.
O günden beri de arkamdan iş çevirmeye devam ettin yani.
Babam iş çevirmek değil. Vallahi bilemedim.
Annenin babanın arkasından oyun çevirmeyi bildin. Gelip doğruyu söylemeyi bilemedin ya.
Baba işi bırakacaktım tamam mı? Ama paramız yoktu. Durumumuz kötüydü. Sen de çalışmıyordun o sıra. Ben de düşündüm nasıl olsa bir aya kadar bitecek bu resim diye.
Biliyor musun Fırat Bey beni de işe aldı. Şoförü olarak.
Ne?
Ne ya? Muhtemelen haberi yok benim kızım olduğunu. Bana bak. Hemen şimdi işi bırakacaksın.
Ama
Aması maması yok. Bitti dedim.